Selamünaleyküm canlar, hoş geldiniz. Bugün kameramızın kaydını makrome çanta yapmak için tuşuna bastık. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Dilek Hanım göndersin ipimizi. Ben de ipten birazcık bahsedeyim. 1,5-2 milim kalınlıkta olan bir iple yapacağız arkadaşlar. İsterseniz 2,5-3 de olabilir ama benim elimde şu anda 2,5-3 var. Böyle bir marka. Çoğu ipimde de benim marka yok. Çünkü seneler önce aldığım için elimdeki ipleri değerlendirmek istedim ben de. Pupets diye bir markanın arkadaşlar. Aslında markaya takılı kalmamak lazım. İstediğiniz bulunduğunuz tuhafiyelerden 1,5, 2,5 ya da 3 milimlik bir makrome ipi alıp siz de kendinizi örebilirsiniz. Hadi bakalım, bayramı bir çantanız olsun istiyorsanız siz de en yakın tuhafiyeye gidin ve hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben yazarak bir notlamak istedim. 15 çarpı 3,5 metre ip kullandım arkadaşlar. Yani 15 adet 3,5 metrelik ip kullandım ben. 70 santim ise 70 ile 80 santim arasında ise sabitleme ipi kullandım. Ve toplamda 8 kare düğüm tekniği uygulayarak başlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi toplamda 15 adet 3,5 metrelik ip kullanacağız dedik ya. Biz şu anda buraya ben 14 adet ipi sabitledim arkadaşlar. Ve benim 70 ile 80 santim arasında dediğim sabitleme ipi şu arkadaşlar. Bu sabitleme ipimiz. Ben oklava kullanarak yapıyorum arkadaşlar makromeyi. Birçok arkadaşımız şu anda buna özel şeyler, ebatlarla, boyutlarda ürünler hazırlatıyor. Ya da köpük üzerinde yapılıyor. Ama ben oklavaya sabitledim. Normalde şu ipi sabitleseniz yeter. Ya da birine tuttursanız yeter. Ama birine ne kadar kısa, ne kadar sürede tutturabilirsiniz bunu? Bunun bir garantisi olmadığı için ben oklavaya sabitleyip ipe de zarar vermemek istemedim açıkçası. Burada ipi çok uzun tutmak değil, bu santimler arasında tutmak bizim için önemli. 14 tane ipimi ben bu şekilde buraya sabitledim. Şimdi ise arkadaşlar birazcık yakınlaştırayım. Evet. Bir saniye. Geriye kalan bir adet ipimi de size başlamak için ayırdım. Şu şekilde arkadaşlar ipi ikiye katlayıp eşitliyoruz. Şu şekilde. Eşitledikten sonra ise sabitleme ipine şu şekilde alıyoruz ve görüyorsunuz arkadaşlar çok net bir şekilde bu oluşturduğumuz düğümün içerisinden bunu geçiriyoruz. Şu anda benim de oklavam kaydığı için birazcık şu şekilde. Ama bunu ben bir kez daha size göstermek istiyorum arkadaşlar. Böyle de kolaylıkla bunu sökebilirsiniz.
Evet. Şimdi şu şekilde başından arkadaşlar düğümün içerisinden geçireceğiz. Çok net bir şekilde gözüküyor. Videonun bu kısmı önemli. Çünkü başlangıç kısmı ve çantanın kapak kısmı olacak. Başlama noktamız bu şekilde. Şimdi örmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu 80 santimlik ip de yanlardan öreceğimiz ip olacak. O yüzden şimdi başlangıç olarak iki tane ipimizi alıyoruz. Bir saniye, net gözüküyor mu? İstediğim açıyı yakalayamadım. Evet. Başlangıç olarak bu ipimizi, iki ipimizi alıyoruz ve sağdaki ipimizi arkadaşlar, sağdaki ipimizi ortadaki iki ipimizin üzerine koyup net bir şekilde gözüküyor zaten şu anda. Soldaki ipimizi sağdaki ipimizin içerisinden geçiriyoruz. Ve birinci düğümümüzü attık. Her düğümlerden ikişer adet oluşturacağız arkadaşlar. Bu düğüm kare düğüm tekniği. Şimdi soldaki ipimizi ortadaki ipimizin üzerine koyup sağdaki ipimizi <laughs> şu anda kedi de ipi çekiştirdiği için bir sorun yaşadım kısa. Evet. Kare düğüm tekniği uyguluyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şimdi yavaş göstermek istiyorum burayı. Çünkü buralar önemli. Sabit bir şekilde bunu öreceğiz artık. Sağdaki ipimizi ortadaki iplerimizin üzerine koyup soldaki ipimizi sağdaki ipimizin içerisinden geçiriyoruz. Soldaki ipimizi ortadaki ipimizin üzerine ve sağdaki ipimizi soldaki ipimizin içerisine. Arkadaşlar bu aynı teknik bir sağdan bir soldan olmak üzere ikişerli şekilde bu şekilde öreceğiz. Evet. Aynı şekilde devam ediyoruz. Sağdaki ipimizi ortadaki ipimizin üzerine düğüm yapacak şekilde bırakıyoruz. Soldaki ipimizi sağdaki ipimizin içerisinden geçiriyoruz. Bunu yavaş ve sakin bir ortamda dinlerseniz çok çabuk kaparsınız ve makromede en önemli tekniklerden birisi bu.
Şimdi sağdaki ipimizi tekrar gösteriyorum. Bakın. Ortadaki ipimiz, iki ipimizin üzerinde tutup soldaki ipimizi sağdaki düğüm yaptığımız ipimizin içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Pardon, burada ben de yanlışlık yaptım. Bir saniye. <laughs> Olabiliyor böyle şeyler. Ben de yanlışlıkla elimi bağlıyormuşum. Şu şekilde arkadaşlar. Buradan alıyoruz ipimizi ve birinci düğümümüzü attık. Şimdi ikinci düğümümüzü. Bakın çok net bir şekilde gözüküyor. Bir de arkadaşlar en önemli şeylerden birisi bu makrome ipleri çok ipli olduğu için, yani şöyle çok ipli olduğu için arada kaçamaklar olabiliyor. Yani ip kaçamakları. Yani hani büyük bir ip parçası olmaz ama şu şekilde mesela bunu sabitlemeniz gerekiyor elinizle. Şimdi şurayı örerken tekrar göstereceğim size. Ucundan anlaşıldığı gibi bunu ipler, şöyle ucunu göstereyim bir de size. Uçları böyle olduğu için ara sıra içlerinde de bu şekilde çıkabiliyor. Çok dikkatli olmamız lazım o yüzden. Şimdi arkadaşlar bunu da gösteriyorum ve başa geçelim. Sağdaki ipimizi ortadaki iki ipimizin üzerinde tutuyoruz. Soldaki ipimizi sağdaki ipimizin içerisinden geçiriyoruz. Aynı şekilde soldaki ipimizi ortadaki iplerimizin üzerinde düğüm yapacak şekilde. Bakın arkadaşlar pozisyon şu oluyor. Pozisyonumuz şu. Söylemlerle eylemler makromede pek uyuşmayabiliyor. Aslında uyuşuyor ama kafa karıştırıcı oluyor. O yüzden izleyerek hani gözümüzü ayırmadan izlemek her zaman bizim avantajımıza. Çünkü bir tane yanlış yaptık mı devamı da yanlış gelebiliyor ve yani çok geç farkına varabiliyoruz. Bir de hani kolay sökülüyor ama ne kadar sökülürse sökülsün emek ziyanlı oluyor. Sonuncusunu örüyorum şimdi arkadaşlar.
Sonuncusunu da ördük. Şimdi arkadaşlar nasıl bu birinci sıramız önemliyse ikinci sıramızda bir o kadar önemli. Çünkü ikinci sıramızda artık hani ikinci sıramızdan sonra, yani ikinci sıraya kadar izlediğimiz bölümü anladıktan sonra işimiz aynı şekilde devam edecek. Şimdi burada görüyorsunuz iki tane ipimi başta ayırdım arkadaşlar. Bir sıra örüp bir sıra örmeyeceğiz bunu. Zamanla farkına varacaksınız. Bu iki ipimizi ayırıyoruz ve tekrardan kafanız karışmasın. İp çokluğundan dolayı üst üste binebilir. Aynı işlevi yapıyoruz. Sağdaki ipimizi soldaki ipimizin içerisinden geçirip sıkıştırıyoruz. Ama baştaki iki taneyi örmedik. Unutmayın. İkinci sırada iki taneyi örmedik başta. Bu şekilde arkadaşlar başa kadar geleceğiz. Evet hanımlar, ben başa kadar geldim ve başta gördüğümüz gibi nasıl başta iki tane eksi örmeden geldiysek sonda da tabi onu örmediğimiz için iki tane kalıyor. O iki taneyi de örmüyoruz ve üçüncü sıraya geçiyoruz. Ama üçüncü sırada bu iki taneyi hemen dahil edip tekrardan kare düğüm tekniğiyle devam ediyoruz. İpimiz kalın olduğu için arada sıkıştırmaya ihtiyaç duyabiliyoruz. Siz de bakın şimdi ip, içerideki ip dönüyor kalın olduğu için. O yüzden şöyle birazcık hani sabitleme yapabilirsiniz elinizde. Bu şekilde. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve çantamızın artık kapak kısmına geldik. Kapak kısmında artık iplerimizi keseceğiz. Burada ipi şöyle elimizle düzeltip şu şekilde aşağıya doğru kesmemiz Yeterli olacaktır. Şu iki ipimizi birazcık uzun keselim. Ve bu ipi taranabilir makrome olduğu için bir tarak yardımıyla arkadaşlar, temiz bir tarak yardımıyla tarayabilirsiniz ya da tığınızla demin benim yaptığım gibi şu şekilde açtırabilirsiniz. Şu şekilde açtırabilirsiniz. Ve ben iplerimi biraz daha tığımın yardımıyla düzelterek, bir saniye, şöyle yapayım. Evet. Tığımın yardımıyla düzelterek en sonunda şöyle toparlamak amaçlı üçgen şekilde bir kestim ve çantamız hazır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Toplamda 8 kare düğüm ile başlayıp 8 7 8 7 eksiltme ve arttırma yaparak 65 sıra kare düğüm tekniği uyguladık arkadaşlar. 66. sıraya geçiyor olsaydım bu dörtlüyle yine aynı hizada devam edecektim. Fakat şu anda kapak kısmına geçtiğimiz için biraz daha şöyle ortalayayım. Evet. Bir saniye. Şu anda kapak kısmına geçtiğimiz için baştan ve sondan iki ipimizi artık ayırıyorum. Çünkü üçgen bir şekilde artık kapak kısmına başlıyoruz. Evet. Kare düğüm teknikleriyle yine aynı yaptığımız kare düğüm teknikleriyle ilerliyoruz. Bir saniye. Şu anda 66. sırayı örüyoruz. 66. sırada 7, 65, 67. sırada 6, 68. sırada ise 5 olacak şekilde aşağıya iniyoruz.
Her sıra başında iki tane ilk başta ipimizi ayırmıştık. Artık her sıra başında iki ipimizi ayırıyoruz. Bunları örmüyoruz arkadaşlar. Ve yine aynı teknikle, kare düğüm tekniğiyle örmeye devam ediyoruz. İlk 2 idi. Daha sonra 4 oldu. Şimdi arkadaşlar 6 oluyor. 6 tane daha ipimizi ayırıyoruz. Sağdan ve soldan şekilde yaparsanız hiçbir zaman karıştırmazsınız. Yine aynı şekilde kare düğüm tekniğiyle örüp geliyoruz. Ve arkadaşlar 3. sırayı da ördüm. Yine baştan 2 ip eksiltip tekniklerimize, kare düğüm tekniğine devam edip geliyorum. 5. sıraya geldik ve yine ördük ve sağdan ve soldan olacak şekilde iki tane ipimizi tekrar burada ayırıyoruz. Kalanlarla devam ediyoruz. Artık azalıyoruz, sona doğru geliyoruz. Ve 6. sıraya geldik. Yine sağdan soldan olacak şekilde ikişer adet ipimizi ayırıyoruz. Geriye kaldı toplamda 2 tane kare düğüm yapabilmek için ipimiz kaldı. 1 ve 2 kare düğüm hazırlayıp videonun sonuna geleceğiz zaten. Ve son sıraya geldik arkadaşlar. Son 2 taneyi de ayırdığımızda artık 4 tane ipimiz kalıyor ve iplerimizin ne kadar kısaldığını da görebiliyorsunuz burada. Artık sona yaklaştık. Yani düğümü atarken bile zorlanabiliriz. Çünkü iplerimiz bayağı kısa. Ve ipimiz de arkadaşlar kaliteli bir ip olmadığı için arada ip kaçmaları oluyor. Bakın çok küçüldü artık ipimiz. Ama birebir ölçülerle yaparsanız hiçbir zaman ipiniz ziyan olmaz. Bu da bizim her zaman avantajımıza. Şimdi gördüğünüz gibi üçgen oluşumunu sağladık arkadaşlar. Şimdi geldik kapak kısmına. İplerimizi hemen bir düzeltelim. Şimdi kapağımızın çerçevesini yapmak için kapağımıza ters olacak şekilde ilk baştaki ipimizi alıyoruz ve burada sarmal düğüm tekniğini uygulayacağız arkadaşlar. Şu şekilde ipi ters gelecek şekilde tutuyoruz. Biraz şu ipleri şöyle yaparsam masanın görüntüsünü daha kolay görebilirsiniz. Şöyle ip ters gelecek şekilde elimizde daima tutuyoruz. Yanındaki ipimizi şöyle atıyoruz. Atın, bu ipimiz bayağı bir uzun.
Ve bu şekilde sarmal düğüm tekniğini uyguluyoruz arkadaşlar. Hemen diğer yanındaki ipe geçiyoruz. Hemen yanındaki diğer ipe. Çok net bir şekilde zaten artık gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar tam kapağımızın ortasına gelecek noktaya kadar örüp geliyorum hemen. Artık kapak kısmımızın tam ortasına geldim arkadaşlar. Son bir ipim kaldı. Onu da yaptım. Evet. Şimdi bu tarafa geçebiliriz. Şimdi burada nasıl böyle tersine geldiysek burada da yine bu ipimizi ters olacak şekilde yapacağız arkadaşlar. Burada da bu şekilde atacağız ilmeklerimizi. Burada tamamen ikili atmanızı öneririm ipleri. Yani iki tane sarmal düğüm her ipte, her bir ipte iki sarmal düğüm yapmanızı öneririm. Ama kişisel fikriniz daha tok ve sağlam olması bakımından ben iki kere yapıyorum. Yine devam edip kalan kısmımız bu. Orada buluşalım. Tam uç noktasına geldim arkadaşlar. Uç noktasında burada tekrardan sağdaki ip soldaki ipin üzerinden geçirip artık burayı sağlam bir şekilde sıkıştırıyoruz. Şimdi ipimiz arttı. Ben de ipimiz ziyan olmaması için ikinci sıraya geçeceğim arkadaşlar. İpiniz eğer bittiyse siz geçmeyebilirsiniz. Ama ikinci sıraya geçip aynı tekniği yine tersine olacak şekilde sarmal düğümlerle bağlayarak uç noktasına kadar geliyorum. Burayı ikinci sırayı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu tarafında ikinci sırasını yapmaya geçiyoruz hemen.
Şimdi artık son düğümümüzü de attık ve sona yaklaştık. Burada çantamızın artık farkına varmışsınızdır. Ben burada bu kısımda bu ipleri keseceğiz arkadaşlar. Ve 10 santim bile kalmadı ipler. Buna değinmek istiyorum açıkçası. Çünkü şey olmasını istemiyordum ben de. Hani çok fazla bir ip kalmasını istemiyordum. İsraf oluyor çünkü. 10 santim bile kalmadı. Ölçülerimiz tam geldi. Burada çantamızı bu şekilde bir tarafını ben yaptım. Diğer tarafını da sizinle birlikte yapacağız. Ama çantamızın içini dışına çevireceğiz. Bakın ben ipini bile kesmedim birlikte yapalım diye. Bu 70 ve 80 arasındaki sabitlediğimiz ip, en baştaki ipimiz burada. Ben burada arkadaşlar bir tane tığdan yardım alacağım. 3,5 milimetre, 3,5 milim. İlk baştaki yaptığımız kare düğümümüzün içinden, burası biraz dikkat edilmesi gereken bir bölüm. Şimdi böyle çarpaz, sanki ayakkabı bağcığını düğüm atarmışçasına tığımızdan yardım alıyoruz ama ipimiz çok kalın olduğu için biraz markasız bir ip olduğu için zaten ip dağılıyor. Ama çok kullanılmaktan. Diğer taraflarında hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar başa kadar çarpaz şekilde geleceğiz. Evet, başa kadar geldik. Artık kalan ipimiz bu. Burada ipimizi ikiye ayırıp şu en baştaki kare düğümün başından geçirip tekrar bir yarısını, diğer yarısı dışarıda kalabilir. Düğüm atıyoruz. Burada birkaç kere düğüm atmakta sakınca olmaz. Zaten çantanın iç kısmı ve içerisinde kalacak. Çok kaba bir düğüm olmayacak. Şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Buradan ipin ikisini tekrar geçirip burada tekrar ayırıp iki tane de düğümü burada yapabiliriz. Pardon, kamera açıdan çıkmışız. Kusura bakmayın. İki düğümümüzü de burada yaptık. Tekrar bu ipimizi şuradaki bir düğümümüzün içerisinden geçirelim. Motif örerken ip saklama tekniği gibi düşünün bunu. Ve artık sona geldik. Burada ipi keselim.
Şimdi çantamı, evet artık arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi çantamızı tamamladık. Çantamız bu şekilde ve ön kısmı bakıyorsunuz, iç şekli. Rahatlıkla telefonumuz, işte anahtarımız sığabilir içerisine. Şu şekilde. Çantamızın sapının videosunu bir sonraki videoda bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.